Sıfır hipotezi ve karşıt hipotez. Bu videomuzda hipotez testi konusundaki temel kavramlarımızdan en önemli iki tanesi olan sıfır hipotezi ve karşıt hipotezi inceleyeceğiz. Öncelikle bu iki kavrama başlamadan hipotez testinin amacını hatırlamakta fayda vardır. Bu amacı hatırlarken zaten bu iki kavramımızın sıfır hipotezi ve karşıt hipotezin de nasıl ortaya çıktığını göreceğiz. Hipotez testinde amacımız popülasyon hakkında ortaya atılmış bir iddiayı, bizim bir popülasyonumuz var. Bu popülasyon hakkında ortaya bir iddia atılacak. Popülasyon hakkında ortaya bir iddia atılır. Yani bir fikir söylenir bu popülasyon hakkında. Şöyledir, bunun ortalaması şundan küçüktür, bundan büyük olur, şöyle böyle. Her neyse. Bu iddianın doğruluğunu biz hipotez testiyle kontrol edeceğiz. Ve bunu yaparken örneklem istatistiklerini kullanacağız. Örneklem istatistikleriyle, örneklem verileriyle popülasyon hakkında ortaya atılmış iddianın doğru olup olmadığını belirlemeye çalışacağız. Ve bu işlemi yaparken hipotez testinde ilk işimiz bu iddiadan bu iddiayı iki hipotez haline getireceğiz. Bu iddiadan iki tane hipotez elde edeceğiz. İşte sıfır hipotezi ve karşıt hipotez bunlar. Elde edeceğimiz iki hipotez. Şimdi bunlardan H sıfır ve H bir olarak bu ikisinin gösterileceğini bilmeliyiz. H sıfır sıfır hipotezidir. İngilizcesi null hypothesis, hiçlik hipotezi diye, diye de geçer. Null hypothesis. Diğeri alternatif hipotezdir. Hipotez, alternatif. Bunu karşıt demişim Türkçesine, gitti İngilizceye kafamız. Şunu düzeltelim. İngilizcesini yazdım oraya. Karşıt hipotez.
Buna Türkçe'de başka söylemler de olabilir. Karşıt hipotez. Bu da alternatif hypothesis. Burada bunu daha ileride de tekrar edeceğim. Buradaki alternatif hipotez daima buradaki iddiayı içermelidir. Mesela beşten küçük olacak diyorsa ortalama, bu H bir hipotezi beşten küçük, ortalamanın beşten küçük olduğunu göstermelidir. İddia beş olmayacak diyorsa bizim buradaki H bir hipotezi beş olmayacak demelidir. Daima iddiayı göstermelidir. Buradaki H sıfır hipotezi ise burada iddiada ortaya atılan bir sayı var. beşten küçük olmalı, yediden büyük olmalı, yedi olmamalı. Daima, burası biraz hap bilgidir. Hata yapmamak için ilerleyen aşamalarda bu hap bilgileri biraz erken söylüyorum. Daima iddiada geçen sayıya eşit olmalıdır. Eğer ortalamaysa ortalama beşten küçük olacak. Mü eşittir beş. Oran yüzde beş olacak. P eşittir beş. Tabii ki o popülasyon parametrelerinin ne olduğunu bilmeliyiz. Daima iddiada geçen sayıya eşit olmalıdır. Diğer önemli bir nokta, burada biz popülasyon hakkında ortaya bir iddia atıyoruz. H sıfır ve H bir hipotezlerinin karşısında kesinlikle ve kesinlikle popülasyon parametrelerini göreceğiz. Örneklem parametreleriyle asla ve asla hipotez oluşturulmaz. Örneklem parametreleri, değişkenleri, yani örneklem ortalaması neydi? X bar. X barla bir hipotez oluşturulmaz. Standart sapma, varyans ve oran. Örneklem parametreleri ile hipotez oluşturulmaz. En sonda yapacağım uyarıları en başta yapıyorum. Şimdi bunların biraz daha ne olduğunu konuşmaya devam edeceğiz. Ama burada söylediğim şu noktalar oldukça önemli. En sonda birkaç tane iddia atacağım ortaya, onu hipotez haline getireceğiz. Ki hipotez testi konusundaki soruya başladığımızda ilk adımımız hipotezleri kurmaktır. Eğer onlar yanlış çıkarsa, yanlış kurarsak onları, soru battı demektir o aşamada. İlerleyenden hiçbir değeri kalmaz. Önce hipotezimizi doğru kurmuş olmalıyız sorularda. Örneklem parametreyle hipotez oluşturulmaz.
Bunlarla hipotez kurulması gibi bir hata asla yapmayın. Bizim bu hipotezlerin karşısında popülasyon parametreleri mü olacak burada. Mü eşittir bir şey, mü küçüktür bir şey. Sta- standart sapma, sigma, sigma kare, varyans, oran, proportion. Burada bu dört parametreden birini görmeliyiz. Sakın ola ki burada bunlarla oluşturmayalım. Ve H sıfırda daima bunlardan birisinin bir sayıya eşit olduğunu, bu iddiada beşten küçük, yediden büyük, böyle iddia edilmiş olan sayıya eşit olduğunu görmeliyiz. H birde de karşıt hipotezde de burada ne söyleniyorsa, şundan küçük diyorsa ondan küçüğü, büyüğü o şekilde görmeliyiz. Bunun oluşturulma fikri budur. Şimdi birazcık daha kavramsal gelişmeye devam edelim. Şimdi hipotez testinde hipotez testinde bir hipotezle onun karşıtı, yani bu hipotezle onun karşıtı H sıfır ve H birden bahsediyoruz. H sıfır ve H bir. Ee, şimdi onun karşıtı hangisinin bir hipotez onun karşıtı olan hipotezden, Türkçe yazmayı başaralım şunu, hangisinin örneklemden elde edilen örneklemden elde edilen sonuçla daha iyi bağdaştığı, uyumlu olduğu araştırılmaktadır. Hipotezlerin ikisini de kabul etme şansımız yok. Bunlar birbirinin karşıtı. Birini kabul edeceğiz, diğerini reddedeceğiz. Yani H sıfırı reddetmek. Genel olarak bir hipoteze başlarken iddianın doğru olmasının peşinde koşacağız. H biri kabul etmenin derdinde olacağız. H biri kabul edemiyorsak bir ortaya attığımız hipotez testinde bu hipotez çöktü demektir. Değiştirip hipotezi tekrar geleceğiz bu noktaya. H sıfırın reddedilmesi lazım ki hipotez iddianın doğruluğunu bize gösterebilsin hipotez testi. Şimdi Bu ikisini karşılaştıracağız. Neyle karşılaştıracağız? Bu örneklemden elde ettiğimiz verilere uyumluluğu bakımından. Hangisi uyumlu çıkarsa onu kabul ediyoruz, diğerini reddediyoruz işin özünde. Şimdi orada H sıfır ile ilgili ileride onu reddet, onu kabul etmek değil de reddedemeyeceğimizi söyleyeceğiz. Onun ileride nedenlerini konuşacağız. Ama alternatif hipotez için, karşıt hipotez için reddetme kavramını açık açık konuşacağız. Şimdi hipotezden burada bu konuştuğumuzun arkasından H sıfır ve H bir ile ilgili iki şey daha söyleyelim. Sonra olayı ufak ufak noktalamaya doğru gideceğiz bu videomuzda. Şimdi H sıfır örneklemden H sıfırın sıfır, sıfır hipotezi olduğunu biliyoruz. Elde edilen değer ile popülasyondan, popülasyondan değil, popülasyonun bilinen değeri arasında fark yoktur. H sıfır bu hipotezi ortaya atar. Yani orada örneklemden elde edilen değer ile popülasyonun bilinen değeri arasında fark yoktur. Yani H sıfırı biz reddedemiyorsak bu ortaya çıkmıştır. Örneklemden elde edilen değer ile popülasyonun bilinen değeri arasında fark yoktur. İddia çürüdü burada. Yani ortaya bir iddia atılmıştı, o çürüdü H sıfır gerçekleşirse. H bire geldiğimizde örneklemden elde edilen değer ile popülasyonun bilinen değeri arasında önemli bir fark vardır. Yani bizim iddiamız doğrudur diyeceğiz. Yani H sıfır ve H birin aslında bize anlatması gereken şeyleri biraz sözel olarak konuştuk. Şimdi bizim hedefimizi söylüyorum. Yani biz bir araştırma yapıyorsak, hipotez kurduysak genellikle hedeflenen sıfır hipotezini reddetmek ve karşıt hipotezi kabul etmek. Yani eğer ki biz H sıfırı reddedemiyorsak o hipotezi değiştirip tekrar geliyoruz. Aynı aşamaları kurguluyoruz. Bunlar, bu söylediklerim araştırma, günlük hayatta yapılan araştırmalarda hipotez testini bilimsel bir araştırmada kullanacaksın. Sorularda tabii ki öyle bir şey yok. Sorularda bir sonuca ulaşacağız bize sorulmuş olan bir şeyle ilgili. Şimdi hipotezlerin kuruluşuna gelelim. Bu hipotezlerin kuruluşu hipotez testinin en önemli aşamasıdır, birinci adımıdır. Burada temel kavramların tanıtımını bitirdikten sonra Hipotez testi nasıl çözülüre geldiğimizde, hipotez testlerinde birinci adımda hipotezlerin kurulması gerekir diyeceğiz. Hipotezlerin kuruluşu. Şimdi hipotez testlerin kuruluşunda popülasyon parametreleriyle kurulur dedik. Mü, standart sapma, varyans ve P, oran. Şimdi hepsini mü üzerinden anlatacağım. O mü yerine bunlardan biri de gelebilir. Birinci çeşit hipotezimiz. H sıfır her zaman için bu popülasyon parametrelerine iddia içinden, içinde geçen sayıya eşit olacak. Mü eşittir. Ne diyelim ona? Mü sıfır diyelim hadi. Soru içindeki iddiada geçen sayı bu. H bire geldiğimizde ise mü eşit değil mü sıfır. Birinci çeşidimiz budur. Bunu ne zaman kurarız? Şöyle bir iddia atılır ortaya. Bu sınıftaki öğrencilerin ortalaması, sınıf bizim için popülasyondur, yetmişten ya da çok anlamsız bir şey oldu. Daha düzgün bir örnek kullanalım. Bu fabrikada üretilen malların e, ortalaması yediden farklı. İddia buysa biz şöyle deriz. H sıfır mü eşittir yedi. H bir iddiamızı tamamen yansıtmalı. Mü eşittir yedi. Mü eşittir yedi ne olacak? E işte biz yediden farklı olduğunu göstermeye çalışıyoruz. yediden küçük de olsa büyük de olsa farklı olacağı için bu hipotezi kurmalıyız. Birinci çeşit hipotezimiz budur. Buna çift taraflı hipotez denir. Bunun çift taraflılığı, tek taraflılığı ileride kullanacağız. Kritik bölge konusu gelecek. Kritik bölge konusunda bu çift taraflı hipotezdir. Şöyle bir şey yapacağız. Burayı ve burayı tarayacağız. Bunlarla ilgili kısmı ileriye bırakıyorum. Ama bu hipotez çeşidinin çift taraflı hipotez olduğunu bileceksiniz. İngilizce'de two tail diye geçer. Şimdi ikinci çeşide gelelim. Bu ikinci çeşit küçüktür, büyüktür. H sıfır mü eşittir mü sıfır. Dediğim gibi bunların herhangi biriyle burada kurulabilir. Biz mü üzerinden başladık şu an. Her biri için yazmakla uğraşmayacağım. Mü küçüktür mü sıfır. Bu tek taraflı.
hipotez testi. Bu one tail. Bunu ne zaman kullanırız? Bir fabrikada üretilen malların ortalama ağırlığı yediden küçük. İddia bu. O zaman bizim H sıfır hipotezimiz mü eşittir yedi. H birimiz için ise mü küçüktür yedi olacak. H bir mutlaka iddiayı içermeli. Bu tek taraflının kritik bölgesi ileride. Mü mü sıfırdan küçükse şurada olacak. Bu kritik bölgeler hipotezin, kurduğumuz hipotezin kabul edilip edilmemesini belirlemede kullanacağımız çizimler olacak bunlar. Çok önemli. İleride bunlarda Z tablosu, T tablolarını kullanacağız. Üçüncü çeşide geldiğimizde buna üçüncü çeşit demek çok doğru değil. İkinci çeşidin altı diyelim. Mü büyük mü sıfır diyeceğiz. Bu üçüncü çeşit demeyelim. Bu da tek taraflı çünkü. H sıfır mü eşittir mü sıfır. H bire geldiğimizde ise mü büyüktür mü sıfır. Bir fabrikada üretilen malların ağırlığının yediden büyük olduğunu iddia ettik. O zaman böyle bir hipotez testi kurmalıyız. Çift taraflı. Çift taraflı değil, bu tek taraflı. Kafa gitti. Küçüktür büyüktürler tek taraflı hipotezlerimizdir. Tek taraflı. Bu da one tail. Fakat büyüktür olduğunda bizim tek taraflı olan kuyruğumuz bu tarafta olacak. Bunlar şu an için bir anlam ifade etmese de bir görsel olarak kafamıza işlemeli. İleride bunların anlamı da gelecek. Kritik bölge, kritik değer, bu kavramları konuşacağız. Şimdi hipotezlerin kuruluşu ile ilgili örneklerin vakti geldi. Bir iki sözel örnek yapalım. İlk örneğimiz şöyle olsun. Bir hastalıktan soruyu bütün karşımıza gelecek soruyu yazmayacağım. Sadece iddia bölümünü alıp o iddiaya karşılık hipotezi nasıl kurmalıyız? Bir hastalıktan iyileşme, ortalama iyileşme süresinin on günden az olduğu iddia ediliyor.
Sorunun içinde bu cümleyi gördüğünüzde bu soruda hipotez testi ise bunun altında daha bir ton şeyler verilecek. Onlara girmiyoruz. Burada hipotezi nasıl kurmalıyız? H sıfır hipotezi ortalama iyileşme süresinden bahsetmiş. on günden az olduğu. H sıfır daima ortalamadan bahsettiğimiz için mü gelecek buraya çünkü popülasyon ortalamasından bahsediyoruz ve buradaki değere eşit olacak on. H bire geldiğimizde ise on günden az olduğunu iddia ediyoruz. H bir tam olarak buradaki iddiayı yansıtmalı. Ortalama küçük on. Eğer ki H sıfırı reddedersek buradaki iddia doğru olmuş olacak. H sıfırı reddedemezsek bu iddia yanlış olmuş olacak. Hipotezin kuruluşu bu kadar. Soruda böyle bir cümleden kurulması gereken hipotezi anlamak adına yazdım bunu. Bir başka sorumuz. Belli bir ilaç kullanılarak yapılan diş dolgularının dayanma süresinin beş yıldan farklı olduğu iddia ediliyor. Şimdi beş yıldan küçük demiyor, beş yıldan büyük de demiyor. beş yıldan farklı oldu. Diş dolgularının dayanma süresinin beş yıldan farklı. H sıfırımız yine ortalama dayanma süresinden bahsediliyor. Mü eşittir beş. H bire geldiğimizde ise beş yıldan farklı nedir? beşten büyük, beşten küçük ama beş olmaması lazım. Mü eşit değil beş. İşte böyle bir hipotez varsa soru içinde, hipotez değil, iddia varsa bunun hipotezleştirilmiş hali bu şekilde olacak. Ve son bir örneğimiz geliyor. Bu sefer de popülasyon parametresini değiştirelim. Bir firma ürettiği çiplerde hatalı üretim oranının yüzde beşten fazla olduğunu iddia ediyor. Firma niye iddia etsin böyle bir şey? Anlamlı değil. Neyse. H sıfır ve H bir. İddia oran. Burada oran var, ortalama değil. P kullanacağız popülasyon parametresi olarak. P eşittir yüzde beşin karşılığı sıfır virgül sıfır beş. Oranın karşılığı budur. H birin ise beşten fazla, sıfır virgül sıfır beşten fazla. P büyük sıfır virgül sıfır beş. Kuracağımız hipotez bu şekilde olacak. İşte hipotez testi sorularında sorunun içinde bu şekildeki iddiaları hipotez haline getirmek en kritik aşamaydı. Burasıyla bunu halletmiş olduk. Burada sıfır hipotez ve alternatif hipotez. İddiadan ikisini de çıkartmalıyız. Buradaki fikrimiz buydu. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.